Çukurda vaziyet nasıl Çukur'da? Yeğen idare edebiliyor mu bari? Lan? Dönmedin mi sen eve? Oo, Yamaç yapma şunu bebe ya. Oğlum bak eve dön aslanım, aslan parçam, Çukur'a dön. Senin oraya gitmen lazım. Oranın başına geçmen lazım. Bak benim durumum belli, benim ne mal olduğum ortada. Bak babam, bu sen evden gittiğin zaman hani eve saldırdılardı ya, ben bunları indirdim falan. Ulan herkesi indirdik, üzerimize kan sıçramadı. Bir tane yaralanmış. Polise gitmiş korkudan. Ha, çevirip aldılar beni. 2 sene yattım. Babam geldi işte o zaman. Dedi Cumali, bak akıllı ol, efendi ol, düzgündür. Bu 2 senene iyi hal kat. 1,5 sene yat, çık. Gel dedi. Çukurun başına geç, sana çukura emanet edeceğim dedi ben. Görüşten çıktı gitti. Daha ben koğuşa giderken bir tanesi yan baktı diye soktum şişi buna. Yan baktı o da. Sonra emmiyi göndermiş. Dedi ki baban diyor ki bir daha bununla uğraşmam, ne hali varsa görsün. Bakma oğlum. Bize bir hayal gösterdiler öyle evlilikte, aileydi, mutluluktu falan. Hayal görmüşüz. Sonra bizi o hayalden uyandırdılar Yamaç Koçovalı. Bize kim olduğumuzu hatırlattılar. İyi de yaptılar. İyi de yaptılar. Bak bebe, ben buyum oğlum. Benim cinsim bu. Senin çocukken gördüğün İdris Koçovalı iyi adamdı. Sakin adamdı. Anlamadan, dinlemeden saldırmaz. Benim gördüğüm İdris Koçovalı, ooo, kanı deli akardı onun. Gözlerinden alev çıkardı. Vurduğu yerden ses gelirdi onun. Şekil bu oğlum, sonuç bu. Ne yapayım?
Ben bu hayatta bir tek babamdan korktum. Ben o İdris Koçovalı'nın oğluyum. İşte o yüzden emri hak vahiy geldiğinde beni de alır götürürsün. Kahramanımla babamın mezarının yanına gömersin, bitti gitti. Ama o güne kadar benim yapacaklarıma kimse karışmayacak. Karışanın kalbini kırarım. Anlaşıldı mı? Ben bir tek bileyim ki herkes güvende. O kadar.
Çukur'u koru. Ailemizi koru.
Bebe, senin çukura dönmen lazım. Evimizi korumak için evimize dönmen lazım. Senin orayı koruman lazım. Bunu bir tek sen yaparsın. Sen koruyabilirsin.
Yapamam ki, ben nasıl yapayım? O ben değilim. Ben kim korudum ben? Akşın'ı mı? Aliço'yu mu? Sevdiğim kadını, karımı koruyamadım ben. Babamı koruyamadım. Babamı.
Lan sen ne konuşuyorsun bana lan? Bana bak lan! Yamaç Koçovalı. Ben koruyabildim mi lan ha? Senin karınsa benim de yengem, benim de kardeşimdi. Ben koruyabildim mi? Senin yeğeninse Akşın benim de yeğenimdi. Koruyabildim mi? Aliço bizim göz bebeğimiz değil mi? Senin babansa benim de babam lan. Koruyabildin mi? Ben de koruyamadım. Ama gideceksin çukura. Ben anamın güvende olduğunu bileceğim Yamaç Koçovalı.
Yok yok. O yok, olmaz. Ben yapamam ya. Kökünde ölüm olanın dalında da ölüm olur. Bitmeyecek. Ben gidersem bitmeyecek ama ben durursam...
Kaçamazsın. Yamaç Koçovalı. Ben nasıl Cumali Koçovalı doğdum, Cumali Koçovalı öleceğim. Sen de Yamaç Koçovalı doğdun, Yamaç Koçovalı öleceksin. Kaçamazsın!
Kaçarım ben!
Kaçarım! Kaçarım lan! Kaçarım lan! Kaçarım lan! Bebe, bebe, bebe lan, lan bebe! Baytar amca! Baytar amca yetiş! Bebe, kanıyor lan bebe, tamam lan bebe. Kendine gel Allah'ını seversen bırakma oğlum beni. Baytar amca!